Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda doğru tercih ipuçlarından bahsedeceğiz. Size yardımcı olabilecek fikirlerimiz var. Bu fikirler tek doğrular değildir tabii ki de. Bu doğruların yanında kendi doğrularınız, başkalarından öğrendiğiniz, öğretmenlerinizden aldığınız doğrular olabilir. Bunların hepsini harmanlayıp kendi tercihinizi belirlerken kullanabilirsiniz. Akıl akıldan üstündür ve ortak akıl hepsinden üstündür. Sonuçta bunlar da sizin için paylaşılan bilgiler, paylaşılan fikirler. Buna göre karar verirsiniz. Hemen başlayalım. Bizim fikirlerimiz neler? Ne istiyorum? İlk soracağımız soru bu standart, bence herkesin aslında ilk söylediği şeydir. İlk adım budur. Kişi ne istediğini bilerek hareket etmeli ki bu istediği doğrultusunda tercihlerini yapabilsin. İstediğimin şartları nelerdir? Yani istediğim bir bölüm mü var? O bölümün şartı ne? İstediğim bir şehir mi var? Orada okumanın şartları ne? Adım adım bunları belirlememiz gerekecek. Peki bu şartlara benim uygunluğum ne? Yani bunun bir sıralaması varsa ben bu sıralamayı yakaladım mı? Sahip olunması gereken fiziki özellikler, sağlık özellikleri varsa ben bunlara sahip miyim? Bunları belirlememiz lazım. Devamında mesela ne dememiz lazım kendimize? İstediğim bölüm mü yoksa üniversite mi? Buna karar vermem lazım. Bazıları üniversiteyi öne koyar, bazıları da bölümü öne koyar. Burada prestijli üniversiteler ön plana çıkmakta. Prestijli bölümler de aynı zamanda ön plana çıkmakta. İstediğimiz üniversiteyi, istediğimiz bölümü çok iyi belirlemeli, çok iyi seçmeliyiz. Edinmek istediğimiz meslek ne? O meslek doğrultusunda bölümümüzü seçmeliyiz. Ve şunu unutmamalıyız ki meslek edinmek aslında sonucunda neyi vermesi lazım bize? Bir iş vermesi lazım. Bu iş imkanlarını da iyi değerlendirmemiz lazım. Bazen bölümler, bazen meslekler popüler olabilir ve bu popülerlik zamanla geçebilir ve iş imkanları azalır, çoğalabilir. Bunlara dikkat etmemiz lazım. Sıralama aralığını belirlememiz lazım. Sahip olduğumuz sıralama nedir? Bulunduğumuz sıralamada yoğunluk var mı yok mu? Bunu istatistiklerden öğrenebilir ve buna göre hareket edebiliriz. Ön sıralarda yığılma daha az olabilir. Orta sıralarda biraz daha çok, sonlara doğru da daha büyük yığılmalar olabilir. Özellikle bu sene orta ve alt sıralarda yığılma olduğu için sıralamaların değişme ihtimali yüksek. Bu seneye özel bu şekilde belirleyebiliriz. Her senenin kendine özel durumları vardır. Her sene bu sıralamayı ona göre değerlendirmemiz gerekir. iki bin yirmi ikideki durum bu. Ardından tercih sürecini planlamamız lazım. Bu bir süreç. Yani sonuçlar açıklandıktan sonra bu süreci iyi değerlendirmemiz gerekiyor ki tercih aralığı da tercih tarihleri de var. Bu tercih tarihleri de kesin tercihlerimizi yapmamız gereken tarih aralığı. Bu zamana kadar tercih sürecini iyi planlamalı. Öncesinde yapmamız gerekenleri yapmalı. Yani o tarihleri beklemememiz gerekiyor. Araştırmalarımızı çok iyi yapmamız lazım. Bu süreci aklımızda o bir ortak akıllı, özellikle fikrine güvendiğimiz, danıştığımız insanlarla birlikte oluşturmamız bizim faydamıza olacaktır. Üniversite şehirlerini araştırmamız lazım. İstediğimiz üniversiteler, istediğimiz bölümler hangi şehirlerde, bu şehirlerin Kendi bulunduğumuz şehre uzaklığı ne, maliyeti ne, bu maliyetin içerisine yolda giriyor. Yanında bu şehirlerin kira maliyetlerine, ulaşım maliyetlerine bunları bulmamız lazım. Bu da aslında üniversitenin fiziki koşullarını da içeren bir araştırmadır. Neden? Üniversitenin okumak istediğimiz bölümü kampüsün içerisinde mi? Kampüsün içerisinde yurt var mı yok mu? Bunların hepsi değerlendirilmeli, bir, bir maliyet hesabı çıkarılmalı. Bu hesap hepinizin malumu ekonomi olarak önemli. Çünkü herkes geniş bütçelere sahip olamayabiliyor. Ancak puanı iyi olabiliyor, şehir dışında okuması gerekebiliyor. Bu hesaplamaları mutlaka yapmak gerekiyor. Aklımıza takılan her şeyi sormalıyız, danışmalıyız. Bir bilene sormakta fayda var. Bunun yanında aynı zamanda üniversiteleri ve üniversitelerle ilgili gerekli ayrıntılı bilgileri edinmemiz gerekiyor. Topladığımız bu verileri bir liste halinde artısıyla eksisiyle değerlendirmeli ve sonuca bu şekilde ulaşmalıyız. Yani şehri bulduk, bunun bir artısı var. İşte yurt buna daha yakın, burada bir artı var. Öbürünün burs imkanı var, öbürünün kampüs imkanı var. Kampüsün içerisinde yurt var. Bölümün şu gibi imkanları var, bu gibi imkanları var. Bu artı ve eksileri belirleyip kendimize bir liste oluşturmalıyız. Oluşturduğumuz bu taslak tercih listesini önümüzde bulundurup değerlendirmelerimizi bunun üzer-, bunun üzerinde şekillendirmeli ve son tercih şeklini verdiğimiz zaman da bu tercih listesinden yararlanmamız lazım. Aklımızın bir köşesinde her zaman vakıf üniversiteleri olmalı. Biraz önce söylediğimiz o maliyet hesabının içerisine bunu da katmalıyız. Bazen şehir dışında okumak bize maliyetli olabilir. Bulunduğumuz illerde bulunan vakıf üniversiteleri o maliyetle kıyaslandığında daha ucuza gelebilir. Bu da aklımızın bir köşesinde bulunmalı. Tercih listesini dikkat edeceğiz. En çok istediğimizden başlayarak yazacağız ve burada dikkat etmemiz ve tercihin en önemli aşaması olan bir noktadan bahsedelim. Bu tercih listesine istediğimizden emin olmadığımız hiçbir bölümü yazmamalıyız. Burada dikkat edeceğimiz en iyi şey de en çok istediğinle en iyi olanın kesişiminden yararlanmak. İstediklerin bir yerde, en iyi olanlar bir yerde ve bunların kesiştiği noktayı bulabiliyorsan ve bu kesişim noktası çoksa tercihin en güzel ve en doğru şekilde olacaktır. Biraz önce söylediğimizi tekrar edelim. İstediğinden emin olmadan asla ne üniversite ne bölüm yazmamalısın. Çünkü sadece bir seneni alan bir durum değil bu. Sınav belki sınava girip kazanamamak bir seneni kaybetmene sebep olabilir. Ama buradaki tercihle birlikte eğer bir bölüme yerleştirilirsen ve bundan pişman olursan bir sonraki sene puan kaybına da sebep olabilir. Pişman olmayıp birkaç sene okuduktan sonra pişman olursan birkaç seneni götürebilir. Hatta bitirip mezun olursan belki üç dört seneni, beş seneni, altı seneni de boşa götürmüş olabilir. O yüzden istediğimizden emin olmadan hiçbir bölümü sadece okumak için yazmamalıyız. Bu ipuçlarının size faydası olacağından eminim. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.